Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Seat'taki Haziran ayı araba fiyatları hakkında olacak. Maalesef arkadaşlar, dediğimiz gibi öngörümüz gereğince zamlar geldi. Keşke gelmeseydi. Maalesef Seat'ta da zamlar var. Her ay üstüne zam yapılıyor. Artık buna bir dur dememiz gerekiyor. Maalesef ki elden de bir şey gelmiyor. Yapacak bir şey yok. Şimdi sizlere bu fiyatlar hakkında bilgiler vereceğim. Lütfen videomun sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Bana destek olmak için kanalıma abone olursanız çok mutlu oluruz. Hazırsanız videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ilk olarak Seat'ta yeni Leon'a bir bakalım. bir sıfır T S I yüz on beygirlik Style paket donanımına sahip aracımız bir önceki ayda, bu ayda şu anda aynı fiyatta iki yüz otuz bir bin liradan satışta, yani yüzde seksenlik Ö T V sınırında şu anda ufak bir artışla yüzde seksenlik Ö T V dilimine çıkacak son yüzde ellilik dilimindeki Leon. Bir diğer aracımıza geçecek olursak da bu sefer yeni Leon bir sıfır E T S I yüz on beygirlik motor gücüne sahip D S G otomatik şanzımanlı Style Plus paketli aracımız. Bu aracımız iki yüz doksan dokuz bin liradan bir önceki ayda satılıyordu da bu ay üç yüz on dokuz bin liraya gördüğünüz gibi yirmi bin liralık bir zam gelmiş. Gerçekten bu büyük bir oran arkadaşlar. yirmi bin lira az bir zam oranı değil. Bence çok büyük bir zam yapılmış bu araçlara. Bilmiyorum daha ne kadar zam yapacaklar. İnanın, e, bir şey diyemiyorum yani bu konuda. Gerçekten üzülüyorum. Bir diğer aracımıza da geçecek olursak bir beş T S I A C T yüz otuz beygirlik F R paket donanımına sahip aracımız. Bu aracımız da bir önceki ay iki yüz doksan bin liraydı. Haziran ayında bu ay üç yüz dokuz bin liraya da bunun fiyatı şu anda mevcut satışta. Gördüğünüz gibi bunda da yaklaşık olarak yirmi bin liralık bir zam mevcut yeni Leon'da. Yeni Leon'dan sonra da sırada Ibiza'ya geçebiliriz. Ibiza'ya geçtiğimizde bir sıfır Evo seksen beygirlik Style paket donanımına sahip aracımız var. Bu aracımız yüz elli dokuz bin dokuz yüz liradan bir önceki ayda satılıyordu. Şu andaki fiyatımız ise yüz yetmiş yedi bin lira. Gördüğünüz gibi bu araçta da on yedi on sekiz bin liralık bir zam aşağı yukarı var diyebilirim. Bir diğer paket donanımla bir diğer aracımıza da geçecek olursak Ibiza bir sıfır Eco T S I yüz on beygirlik D S G otomatik şanzıman seçenekli aracımız. Bu aracımız bir önceki ayda yüz doksan sekiz bin dokuz yüz liradan satılıyordu. Şu anda bu araca da zam geldiği iki yüz on beş bin liradan sizlerin beğenisine alımına sunuluyor. Tabi bu fiyatta bu araç alınır mı? Onu da bilemiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar bu fiyatlar hakkında? Fiyatlar geldi gördüğünüz gibi gerçekten çok yüksek.
Düşüncelerinizi yorum kısmından yazarsanız oradan ayrıntılı bir şekilde konuşabiliriz. Sırada yeni Ateca'ya geçelim. Yeni Ateca'da bir beş Eco T S I A C T yüz elli beygirlik otomatik şanzıman seçenekli Experience paketli aracımız var. Bu aracımız bir önceki ay üç yüz yetmiş dokuz bin liradan satılıyordu. Şu anda ona da bir zam geldi ve üç yüz doksan beş bin liralık fiyatıyla sizlerin beğenisine sunuluyor. Bir de F R paket donanımına sahip aracımız var. Bu aracımız yine aynı motor seçenekli, aynı motor gücüne sahip. Sadece paket donanımı olarak F R, o da üç yüz doksan beş bin liradan sizlerin görüşüne, alımına sunuluyor. Evet arkadaşlar, sırada geçtik Seat Tarraco'ya. Seat Tarraco bir beş T S I A C T yüz elli beygirlik otomatik şanzıman seçenekli X Challenge paket donanımına sahip aracımıza bakacağız. Bu aracımız yedi koltuklu. İlk önce onun da bilgisini vereyim. Bu aracımız bir önceki ay dört yüz doksan bin liraydı. Bu ay beş yüz on bin liralık yirmi bin liralık bir zamla satışta. Bir de bu aracımızın yine aynı motor seçeneklerine sahip, aynı otomatik şanzıman seçenekli yedi koltuklu F R paketli aracımız var. Bu aracımızın bir önceki aydaki fiyatını sizlere öncelikle söylemek istiyorum. Onun fiyatı beş yüz on beş bin liraydı. Bu ayki fiyatı ise bu aracımızın beş yüz otuz beş bin lira. Bu pakette de yirmi bin liralık bir zam var. Gördüğünüz gibi Seat Tarraco'dan sonra son olarak Seat Arona'ya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, sırada geçtik Seat Arona'ya. Bir sıfır T S I yüz on beygirlik otomatik şanzıman seçenekli Style Plus paketli aracımız bir önceki ayda bu ayda iki yüz otuz bir bin liradan sizlerin beğenisine sunuluyor. Bakalım bir diğer paketin fiyatına. Bir sıfır Eco T S I yüz on beygirlik otomatik şanzıman seçenekli bu sefer X Challenge paket donanımına sahip aracımız var. Bu aracımız bir önceki ay iki yüz seksen dokuz bin liradan satılıyordu. Bu aydaki fiyatı ise maalesef zamlı üç yüz iki bin liralık bir fiyat var. Bu fiyattan sizlerin beğenisine sunuluyor. Yine aynı şekilde motor seçeneklerimiz aynı. F R paket donanımına sahip aracımız vardı. Onun da fiyatı bir önceki ay aynıydı. Bu ay yine üç yüz iki bin liradan sizlerin beğenisine, görüşüne sunuluyor arkadaşlar. Siz bu fiyatlarda bu araçları alır mısınız? Yorum kısmından bunları yazabilirsiniz. Oradan ayrıntılarıyla konuşabiliriz. Gördüğünüz gibi maalesef ki zamlar devam ediyor. Bu ayda da Seat cephesindeki zamları sizlerle paylaştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.